Herkese merhaba. Ben hepinize teşekkür etmenin yolunun en güzel bu şekilde olacağını düşündüm. Dün geceden beri gerçekten inanamıyorum yaptıklarınıza. Çünkü bir gün bunu yaşayacağımı hiç hayal etmemiştim. Açtığınız blogları, yazdığınız yazıları, çektiğiniz o güzel fotoğraf karelerini, videoları, attığınız binlerce tweet, hepsini gördüm. Teker teker okumaya çalıştım gerçekten. Beni çok mutlu ettiniz ve ben çok duygulandım. Çünkü gerçekten bunun sadece televizyonda gördüğünüz birine duyduğunuz sevgiden ibaret olmadığının farkındayım. Bizim aramızda başka bir şey oluştu. Biz galiba arkadaş olduk her şeyden önce. O yüzden ben yani çok çok teşekkür ediyorum ve gerçekten bunu kelimelere dökemiyorum. Beni çok mutlu ettiniz. O güzel sevginizin de her şeyden önce bir hayranlıktan çok bir dostluk olduğunu farkındayım ve bunun için çok teşekkür ederim.